Dona merhaba.
Merhaba Loti.
Seni çok özlemişim yine.
Ben de seni çok özledim.
Bugün nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün Toy City'de ne yapıyoruz Dona?
Meyveleri öğreneceğiz.
Oo, çok severim meyve yemesini. Çünkü meyve yemek çok sağlıklıdır.
Evet, her çocuğun düzenli olarak tüketmesi lazım.
Evet, o zaman oturup başlayalım mı meyvelerimizi tanımaya?
Evet.
Peki, o zaman ilk önce bundan başlıyorum. Bu nedir Dona?
O bir portakal.
Oo, portakal C vitamini deposu değil mi?
Evet.
Çok severim. Peki ne renk bu portakal?
Turuncu.
Oo, turuncu çok sevdiğim bir renk.
Benim de.
Peki şimdi bu turuncu portakalı alıyorum ve buraya koyuyorum. Şimdi sıra geldi bu meyvemize. Biliyor musun bu ne meyvesi?
O bir üzüm olmalı.
Evet, bu bir üzüm. Peki ne renk bu üzüm?
Rengi mor.
Evet, bu mor bir üzüm. Onu da buraya koyuyorum. Üzüm aynı zamanda kan yapar Dona, biliyor musun?
Bunu bilmiyordum.
Ya çok güzel bir meyvedir ve çok faydalıdır. Şimdi yine harika bir meyve soruyorum sana. Bunu biliyor musun ne olduğunu?
O bir havuç.
Evet. Ben havucu da çok severim. Ve biliyor musun havucun içerisinde hangi vitamin var?
Hayır.
Bu da C vitamini vardır. Aynı zamanda gözlere çok iyi gelen fosfor içerir. Havuç yemeliyiz, bol bol tüketmeliyiz gözlerimiz için.
Aa. Evet, çok sağlıklı.
Evet, bu turuncu havucu da böyle koyuyorum. Evet, şimdi sıra geldi başka bir meyvemize. Oo, bu da çok güzel bir meyve.
O bir armut.
Evet, peki rengi ne?
Rengi sarı.
Sarı bir armut. Armudu da çok severim ben Dona.
Ben de çok severim, çok lezzetlidir.
Evet, peki senin en sevdiğin meyve ne Dona?
Benim en sevdiğim meyve üzüm.
Oo, ben de en çok muzu severim. Bak burada bir muz var. Bu ne renk?
Muzun rengi de sarı.
Evet, bu da bir potasyum kaynağıdır. Çok da vitaminlidir.
Aa, çok güzel.
Sarı bir muz.
Ve tadı da çok güzeldir.
Çok güzeldir. Evet, şimdi yine bir sarı renkli bir meyve.
O bir mısır.
Evet, bu sarı bir mısır. Mısırı da çok severim Dona.
Ben de çok severim Loti.
Mısır ekmeği yedin mi hiç?
Hayır, hiç yemedim.
Ya mısır ekmeği Karadeniz'de çok yapılır ve çok sevilir. Ben çok severim. Evet, şimdi başka bir meyve göstereceğim sana. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Hayır, bilemedim. O nedir?
Bu da patlıcan.
Aa, evet.
Çok çeşitli yemekler yapılabilir ve genelde de ne renktir?
Mor.
Evet, mor bir patlıcan. Onu da buraya koyuyorum. Sıra geldi diğer bir meyvemize. Oo, bunu da çok severim.
O bir mandalina.
Evet, Sen çok akıllısın Dona, bütün meyveleri biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet, mandalina da çok C vitamini bakımından zengindir değil mi?
Evet, çok sağlıklıdır.
Evet, turuncu mandalinamızı koyduk. Bu nedir?
O nedir?
Bu da bir patlıcan.
Aa, evet.
Evet, mor bir patlıcan.
Evet.
Evet, şimdi sıra geldi.
Limona.
Evet.
Sarı bir limon.
Evet, tadı çok ekşi olur ama bütün yemeklerde ve birçok alanda kullanılır değil mi Dona?
Evet, limonu çok fazla tüketiriz. Birçok yiyecekte kullanırız.
Evet, o da C vitamini vardı limonda. Teşekkür ederim. Evet, bugünkü Toy City'deki öğrendiklerimiz bu kadar. Yarın tekrar gelecek miyiz?
Evet, geleceğiz tabii ki de.
O zaman yarın aynı saatte görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.